Dostlar merhaba, sanayideyiz. Biraz gürültü var. Ee, bu A T V vincini bizim teknenin römorkuna bağlayacağız. Sudan çıkarmak daha kolay olsun diye buraya bir tabla kaynatacağız. Ee, İbrahim Ustam nerede bizim şey? Plaka. Ha. Evet, bu plakanın altına bir tabla kaynatacağız buraya. Bu plakayı da ee, civatalarla ve somunlarla o plakaya iyice bağlayıp vincimizi monte etmiş olacağız. Merak ediyordunuz, sizlere bir video çekeyim dedim. Burada küçük bir parça vardı. Onu kestik ve burayı düzledik. Şimdi oluşturacak olduğumuz platform saç bunun üzerine kaynak yapılacak. Dediğim gibi kaynak bittikten sonra da buna göre delip civatalarla tutturacağız. Değil mi İbrahim Ustam? İbrahim Ustam evet dedi mi tamamdır. Şimdi gazaltı kaynağıyla işe girişiyoruz.
Evet, bunun iki tane civatası tutuyor. Şundan şu.
Aha.
Onları boşa getirdiğimiz zaman tamam mı?
Tamam.
İşlem tamam. İçine geçmeli mi yapalım?
Vallahi içine geçmeli gibi olsa daha güzel olur değil mi? Böyle bir
Olur.
planlar değişiyor arkadaşlar. İçine geçmeli yapacağız. Artık içine geçmeli yapmayı düşünüyoruz. Buraya içine geçecek. Buraya içine geçtiği zaman daha böyle bir sağlam duracak burada. Hadi bakalım.
İyiyim Ercan, sen?
Arkadaşlar buraya böyle girmeli çıkmalı bir sistem. Bunu da bunun altına kaynatacağız. Buradan böyle bu şekilde alttan kaynayacak. O şekilde römorka montelemiş olacağız. Güzel de olacak. Ustam ayarlarını yapıyor. Gürültülü bir ortam olduğu için ara ara çekim yapıyorum. Kısa bir video olacak. Uzun bir video değil. Sadece işte nasıl montaj yapılır, nedir, ne değildir. Bir de suya indirirken bindirirken de bir e, çekim yaparım. Görürsünüz. Zaten tekneyi ben e, suda yarıya kadar vinçle alıyorum. Römorkun üstüne. Ondan sonra el vinciyle sarmaya başlıyorum. Bana ne avantajı sağlıyor bu? Bu e, elektrikli vincin uzaktan kumandası var. Onu da şöyle göstereyim. Şu uzaktan kumandamız salma, içeri alma. Buradan da açma kapama düğmemiz var. Bu şekilde salma al, şey yapıyorsunuz. İndirip bindirebiliyorsunuz. Uzaktan kumandayla hava e, kötü de olsa, dalgalı da olsa teknenin kıçına geçip arka tarafa geçip e, bu <clears throat> tekneyi düzgün bir şekilde römorkun üzerine oturtabiliyorsunuz. Zaten yarı yerine kadar oturttuktan sonra, yarısına kadar aldıktan sonra tekneyi römorkun, ondan sonra el vinciyle rahat rahat çekersiniz. Sıkıntısız bir şekilde. Ben böyle yapıyorum. Öbür teknemde de ben ona alışmıştım. Ee, öbür römorkumda da. Şimdi bu römorka da bunu uyguluyoruz. İnşallah güzel olur.
Ee, şeyin, vincin kapasitesi yanılmıyorsam üç bin libre. O da vallahi bir tonlara mı denk geliyor ne? Öyle bir şeydi sanki ben aldığımda öyle hatırlıyorum. Bir yerinde yazıyordu bunun. Evet. üç bin libre, yaklaşık bir ton, bir buçuk ton kadar falan bir çekeri var bunun. Buradan e, artı eksi şeyle e, ara kabloyla ara kabloyla artı eksiği aküye bağlıyorum. Burada da aynı şekilde artı eksiği bu siyah ve kırmızı kablolara bağladıktan sonra sadece şase yaptırmamaya dikkat edeceksiniz. O kadar. Ee, ondan sonrası gayet basit. Ustam şimdi buraya güzel güzel gazaltı kaynağıyla dönüyor. Seyyar olacak. İstediğimiz römorka geçmeli bir şekilde tak çıkar. Portatif. Yani buraya kaynak uygulamayacağız. Baştan ben buraya platform olarak düşünmüştüm. Ee, ustam dedi ki buraya girecek bir profil keselim. Profili şimdi kestik. Ona göre de kaynağını falan yaptık gazaltı kaynağıyla. Şimdi yerine oturtacağız. İşte olay budur. Cıvatalarımızı da takıyoruz yerine. Birazdan cıvatalarımızı taktık. Birazdan seyyar bir şekilde römorkun ön tarafına geçireceğiz. Arkadaşlar bu şekilde seyyar yaptık.
Şuradan kaldı. Bir dakika.
Şöyle kalkıyor.
Çıkartıyoruz.
Bu şekilde kalkıyor. Ondan sonra yerine oturtuyorsunuz. Zaten buradan da bu geldiği zaman buraya doğru basıyor. Gayet güzel oldu, şık oldu.
Elektriğin altından hareket etti.
Aynen.
Tamam mı? Tamam, topla abi.
Hadi hayırlısı olsun. Arkadaşlar bu şekilde artılar artılara, eksiler eksilere. Bu da makinamızın ucunda. Kumandamızı da açıyoruz. Evet, bu şekilde salıyor. Buraya da bunu geçireceğiz. Ama ana taşıyıcı bu değil zaten, dediğim gibi. Sistem bu şekilde çalışıyor. Kumandalı olduğu için istediğiniz zaman teknenin arkasına geçip buradan e, tekneyi sudan çıkarırken arkadan römorka ve tekneye müdahale etme şansınız oluyor. Hands free yani. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hadi bakalım. Deneyeceğiz. Suda da deneyeceğiz. Göreceğiz. Hayırlısı olsun.